Tozkoparan İskender dizisinin yıldız oyuncusu Çağan Efe Ak yeni bir dizide rol alacak. Peki sizce Çağan yeni sezonda Tozkoparan İskender dizisinde oynayacak mı? Gelin bu sorunun cevabını arayalım. Çağan Efe Ak genç yaşına rağmen yetenekli oyunculuğuyla dikkatleri üzerine çekmiş ve Tozkoparan İskender dizisinde başarılı performansıyla geniş bir hayran kitlesi edinmiştir. Tozkoparan İskender dizisi tarihi ve fantastik ögeleri bir araya getirerek genç izleyiciler tarafından oldukça beğenilmişti. Bu dizide İskender karakterine hayat veren Çağan Efe, dinamik ve enerjik oyunculuğuyla izleyicilerin gönlünde taht kurdu. Yeni sezonda Çağan Efe'nin Ay Yapım'ın büyük beklentilerle hazırladığı Deha dizisinde rol alacak olması kariyerinde yeni bir dönüm noktası olarak görülüyor. Deha dizisi güçlü kadrosu ve ilgi çekici hikayesiyle şimdiden merak uyandırdı. Yönetmen koltuğunda Umut Aral'ın oturduğu ve senaryosunu Damla Serim'in kaleme aldığı bu dizi, matematik dehası bir gencin hayatını ve yaşadığı baba travmasını konu alıyor. Başrolde Aras Bulut İynemli'nin Devran karakteriyle yer aldığı dizi, izleyicileri duygusal ve karmaşık bir dünyaya davet ediyor. Deha dizisinin kadrosu oldukça iddialı. Taner Ölmez, Devran'ın babası, İskender'in ikinci eşinden olan oğlu Cesur karakterini canlandıracak. Zuhal Gencer ise Devran'ın annesi Gülce rolünde karşımıza çıkacak. Çağan Efe Ak, Devran'ın ikiz kardeşlerinden birini oynayacak ve diğer ikiz kardeşi Eylül Ersöz canlandıracak. Umutcan Ütebay ise Devran'ın abisi Yaman rolünde olacak. Bu güçlü kadro dizinin başarısı için önemli bir unsur. Çağan Efe Ak'ın Deha dizisinde yer alması onun için büyük bir fırsat. Genç oyuncu Tozkoparan İskender dizisindeki başarılı performansının ardından bu yeni projede kendini daha da geliştirme ve yeteneklerini geniş bir kitleye gösterme şansı bulacak. Deha dizisinin hikayesi, karakter derinlikleri ve duygusal yoğunluğuyla Çağan Efe'nin oyunculuk yeteneklerini sergilemesi için ideal bir ortam sunuyor. Tozkoparan İskender dizisinin çekimlerinin tamamlanmış olması Çağan Efe'nin Deha dizisinde rol almasına olanak tanıyor. Ancak Tozkoparan İskender dizisinin ilerleyen sezonları konusunda net bir bilgi yok. Çağan Efe Deha dizisinde başarılı olursa ve bu projede devam etmeye karar verirse Tozkoparan İskender dizisinin sonraki sezonlarında yer almayabilir. Eğer böyle bir şey olursa Tozkoparan İskender dizisine yeni bir başrol gelebilir veya dizi final yapabilir. Bu durum genç oyuncunun kariyerine yeni bir yön verme ve farklı projelerde yer alma isteğine bağlı olacaktır. Benim düşünceme göre Çağan Efe'nin Deha dizisinde başarılı olma şansı oldukça yüksek. Genç yaşına rağmen gösterdiği olgun oyunculuk ve disiplin onun bu projede de iyi bir performans sergileyeceğini gösteriyor. Deha dizisi konusu ve oyuncu kadrosuyla dikkat çekici ve izlemeye değer bir dizi olacak gibi görünüyor. Peki sizler ne düşünüyorsunuz? Çağan Efe'nin Deha dizisindeki performansı hakkında beklentileriniz neler? Deha dizisini izlemeyi planlıyor musunuz? Fikirlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz.